Arkadaşlar merhabalar. Öncelikle Ramazan bayramınızı en içten dileklerimle kutlar. Siz ve ailenize nice mutlu, huzurlu bayramlar dilerim. Değerli dostlar, evet bugün bayram ve bunu sizinle paylaşıyorum ama maalesef ölümler gelmeye devam ediyor. Kalp krizi nedeniyle hayatını kaybeden insanların sayısı her geçen gün artıyor. Bir sanatçımız daha sahnede kalp krizi geçirerek hayatını kaybetti. Volkan Konak'tan bahsediyorum. Şimdi son dönemde meydana gelen bu kalp krizleri neden arttı? Neden bunu kimse üzerine alınmak istemiyor? Neden ülkemizde ve başka ülkelerde artan aşırı kalp krizi ve turbo kanser konusunu doktorlarımız, bilim insanlarımız neden gündeme getirmiyor? Özellikle bizleri yönetenler neden bu konuyu dile getirip ele almak istemiyorlar? Şimdi bu konuyla ilgili istatistikleri vereceğim ve gerçekten nereye doğru gittiğimize dair sizlere istatistikler sunacağım. Değerli dostlar, hatırlarsanız bu konuyu naçizane 2019 yılından itibaren takip eden birisiyim. 2019 yılı dediğimde ne demek istediğimi anlıyorsunuz. Çünkü burada o şeyin adını anmak istemiyorum. Andığınız zaman algoritma devreye giriyor ve 2019 yılından sonra evet o malum süreçte gerçekten 7 milyon insan hayatını kaybetti ve o malum sürecin nasıl üretildiğini, nasıl salındığını artık CIA raporlarından Alman istihbaratı raporlarına kadar gerçek olduğu ortaya çıktı. Ve o dönemde dayatılan, bizlere sunulan bir takım efendim yöntemler oldu, bir takım sıvılar oldu ve dolayısıyla insanlar iş nedeniyle, seyahatleri nedeniyle, başka güvenceleri olmadığı nedeniyle, korkuları nedeniyle bunları kullandılar. Fakat şimdi bunları kullandıktan sonra ya da bunları kullanmaya teşvik edenler ısrarla kefil olduklarını ve bu sürecin ancak böyle atlatabileceklerini söylediler. Millete güven verdiler. Korktular insanlar. Çocukları var, eşi var, dostu var. Korktular, korkuttular. Herkes bilinçli olmayabilir ama şimdi gelinen noktada artık kral çıplak demenin zamanı geldi. Ve gerçek anlamda çok sinirleniyorum. Çünkü bakın istatistikler ortada, bilimsel çalışmalar ortada ama hala bizim içimizdeki bazı güya bilimsellik kasan doktorlar, bilim insanları bunu gizlemeye devam ediyor. Bu sorunun nedenini, yani kalp krizi sorununun nedenini gizlemeye ısrarla devam ediyor. Niye? Çünkü küresel ilaç firmalarının gönüllü mümessilleri var, gönüllü temsilcileri var. Ve dolayısıyla elbette geçmiş dönemde de kalp krizleri oluyor. Ve dünyada kalp krizleri hala geçerli birinci ölüm nedeni. Niye?
Artık şehirleri rantlaşmaya dönüştürdükleri için insanların yürüyüş yapacakları yerler kalmadı. Ve araba egzoz dumanından insanlar artık yürüyemiyor. Ve elbette koşuşturma ve insanların robotlaştırılması nedeniyle insanlar hareketsiz kaldı. Ve tabii ki normal beslenme olmayan, yani anormal beslenmeler, beslenme hataları, efendim işte hareketsizlik, bütün bunlar tabii ki kalp krizinin nedenleri olabilir. Zaten Google'a girdiğinizde bu nedenleri rahatlıkla görebilirsiniz. Yani stres, sıkıntı, efendim hareketsizlik ve beslenme alışkanlıklarının değişmesi vesaire filan. Bunlar elbette olabilir. Hepimiz kalp krizi geçirebiliriz. Hepimiz aynı şeyi yaşayabiliriz. Ama ve lakin bir sorun varsa bu sorun belli bir dönemden sonra ciddi anlamda artış göstermişse bu sorunu ele alıp çözmek yerine bu sorunun üstünü örtüyorsanız siz bir şey gizliyorsunuz demektir ve suçlusunuz demektir. Ama eninde sonunda suçlular mutlaka cezalandırılacak. Ondan korkuyorlar. Çünkü millete televizyon ekranlarında bunu tavsiye edenler ve ısrarla bunu önerenler şimdi bakıyorsunuz kaybolup gittiler. Hatta bazıları ya biz öyle bir şey demedik diyorlar. Şimdi değerli dostlar bakın en son Volkan Konak vermiş olduğu konserde yığılıp kaldı. Şimdi bazıları şöyle olaya şöyle bakıyor. İşte içki vardı da vesaire. Arkadaşlar böyle şeylere takmayın. Neden hayatını kaybettiği ortada. Onu söyleyeyim. Çünkü Volkan Konak ilk değil. Şimdi birazdan sayacağım. Allah aşkına benim bulduklarım 6-7 tane sahnede ölüm olmuş ya. Sahalarda 20 yaş altına inmiş kalp krizleri. Ya bunun hiç mi nedeni yok? Bunu hiç mi araştırmıyorsunuz? Aslında her şeyi biliyorlar. Bakın diğer ülkelerde en azından bu konuyu araştırıp istatistik veren gerçekten namuslu kurumlar ve bilim insanları var. Ama maalesef bizim ülkemizde bu konuyla ilgili bir çalışma yok arkadaşlar. Ve geçtiğimiz günlerde Sağlık Bakanlığı bir açıklama yapmıştı. Defalarca yazdım, dile getirdim, televizyon programlarında ifade ettim. Bu konuyu lütfen ele alın. Sağlık Bakanlığı o şeylerin vurulduktan sonra ne kadar insan hayatını kaybetti kalp krizi nedeniyle ya da bu kalp krizinden kaynaklanan ölen kişilerin yüzde kaçı o şeyden almış, kaçı almamış, bunu bir açıklayın ve artış var mı diye soru sordum. Nitekim gittiler efendim işte bir takım istatistikler getirdiler. Efendim TÜİK'in istatistiklerini, dediler ki artış yok, hatta azalış var. Ya insafınız kurusun. Kendi istatistiğinizi verin. Elinizin altında ya, elinizin altında. Bilmiyorlar yani, aslında bilmiyorlar değil, biliyorlar ve bilerek, isteyerek manipüle ediyorlar. Şimdi gelin arkadaşlar bakın küresel alanda yapılan istatistikler, verilen istatistikler. Çünkü Twitter hesabımdan tweet atıyorum ve bu kalp krizleriyle ilgili istatistikler veriyorum. Adam hala diyor ki bilimsel araştırma yok. Çünkü adam kör. Adam görmek istemiyor ya da görüyor. İşte o kefil olduğu şeyin üstünü kapatması için, o cezadan kurtulabilmesi için bunu inkar etmesi gerekiyor. Çünkü fonlanıyorlar. Hepsi tabii asla söylemiyorum. Hepsini tenkit etmiyorum. İçerisinde namuslu bilim insanları da var. O malum süreçte bizimle birlikte mücadele eden namuslu doktorlar da var. Şimdi gelin bakın arkadaşlar, mesela Smith Heart Institute bir araştırma yapmış. Dünya genelinde kalp krizleri konusunun o malum süreçten sonra özellikle 25-45 yaş arasındaki kişiler arasında net olarak arttığını ifade ediyor. Bakın girin bakın bir. İki, evet kalp krizleri daha önce dediğim gibi malum süreçten önce de vardı. Ölüm nedeni olarak ilk sıralardandı. Ama bunlar o malum süreçten sonra çok daha hızlandığını bütün veriler ortaya koyuyor. Bunun sebebi de belli. Adını illa vermek istemiyorum. Belli. Ancak bak mesela yine Journal of Medical Virology, Journal of Medical Virology isimli bilimsel yayında, bilimsel dergide bilimsel bir çalışma. Ne diyor? Kalp krizlerinin 2020 sonrasında tüm dünyada arttığını ve tüm gruplar arasında, yaş grupları arasında arttığını ortaya koyan bilimsel çalışma. Gidin bulun okuyun. Bakın en yüksek riskin de 25-44 yaşları arasında olduğunu ifade ediyor. Şimdi bazıları diyebilir ki arkadaş ben o saydığın dergiyi efendim ismi bilmiyorum, tanımıyorum. Tanıdığınız bir kurumun, güvendiğiniz, hatta her dediğini uyguladığınız, kanun saydığınız kurumun verilerini söyleyeyim. ABD Hastalık Kontrol ve Önleme Merkezi'nin verileri. Arkadaşlar şöyle böyle ama emin olun diğer ülkeler bizim ülkemizden bu konuda iyi. Şimdi bakıyorum ABD Hastalık Kontrol ve Önleme Merkezi'nin verileri. 1 Nisan 2012 ile, bakın 1 Nisan 2012 ile 31 Mart 2022 arasındaki veriler karşılaştırılmış. Yani kalp krizleri konusu karşılaştırılmış ve pandemiden önceki yıldan yani 2019'dan önceki yıldan %29.9 artış olduğu tespit edilmiş. 45-64 yaş arasında. Bütün yaşlar arasında da böyle. Ya utanmıyor musunuz? Allah aşkına siz nasıl bilim insanısınız? Siz nasıl doktorsunuz? Girip bakamıyor musunuz? Bakmıyor musunuz? Efendim bu nedir? Long bilmem ne işte adını da söylemiyorum. Ondan kaynaklanıyor. Peki arkadaş o dönemde o dediğiniz şeye yakalanıp da ve o dediğiniz zorladığınız şeyden olmayanlar içerisinde ne kadar şey var?
O kalp krizi geçirenler var. Bunu da söyleyin. Bak bir daha bir şey söylüyorum. Önemli bir şey söylüyorum. Altını çiziyorum. Çin ve Rusya'da kalp krizleri niye artmadı kardeşim? Ne? Niye artmadı ya? Sen nasıl bilim insanısın? Sen nasıl doktorsun? Rusya ve Çin'de neden artış yok kalp krizlerinde de Avrupa'da, Amerika'da var? He? Bunu bir söyle bakalım. Utanmaz herif. Neyse, şimdi utanmazlar bunlar. Bakın son dönemde sahnelerde ölen ya da evinde ölen sanatçılara bak. Bir, Metin Arolat 52 yaşındaymış. Tiyatrocu Vural Çelik efendim 51 yaşındaymış. Yine oyuncu Tekin Temel, Edip Akbayram, Tolga Savacı, Volkan Konak. Ya bunları sıralamak çok. Bunlar ilk aklıma gelenler. Şimdi elbette daha önce de dediğim gibi kalp krizinden insanlar ölüyordu. Ve mutlaka sağlığımıza dikkat etmemiz gerekir. Mutlaka yürüyüş yapmamız gerekir. Mutlaka beslenmemize dikkat etmemiz lazım. Stresten uzak durmamız lazım. Tabii ki bunlar tıbbi konular. Bunlara doktorumuza gideceğiz. Doktorumuzdan tavsiye alacağız. Tedavimizi olacağız. Eyvallah. Bunlara bir şey yok. Ama bu artışlar zaten birinci sıralarda gelen bu kalp krizleri artışları ama daha da artmış. Ya bunu bir araştırın. Hızlı şekilde yükseliyor. Birileri ciddi iddialarda bulunuyor, istatistikler veriyor. Alman parlamentosuna sunulan bu kalp krizi artışlarının nedeni. Arkadaşlar demokrasi falan filan diyoruz ya. Almanya parlamentosunun başkanı buna cevap vermedi. Bizim parlamentoya da sunuldu. Yani bizim meclisimize iki kez bununla ilgili önerge, soru önergesi verildi ya. Cevaplanmadı. Demek ki birileri bir şeyler gizliyor. Şimdi yapılacak şey şu. Ciddi bir bilimsel çalışma, bağımsız bilimsel çalışma, küresel ilaç firmalarının tahakkümü altında olmayan, gerçekten dünya çapında bağımsız bir kuruluş bu süreci, o malum süreci, 2019 yılından sonraki süreci ve ölenler üzerindeki çalışmaları ciddi anlamda yaparak dünya kamuoyuna duyurmak zorundadır. Ve bütün devletler Dünya Sağlık Örgütü'nde bağımsız bir kurul oluşturarak ve her devletten bağımsız bir bilim insanı oraya göndererek bu ölümleri, bu kalp krizlerini özellikle ve özellikle araştırıp bütün dünyaya sonuçlarını bildirmesi gerekir. Aksi takdirde olsun ya da olmasın, doğru ya da yanlış, insanların kafasında soru işaretleri kalmaya devam edecek. Ha bu arada değerli dostlar, o malum süreçte O hayatını kaybeden sanatçılar da bize az hakaret etmediler. Onu da söyleyeyim. Çünkü onlar bunu efendim çağdaşlaşma, çağdaş, bilimsellik vesaire filan zannettiler ama o şeytani aklın esasında sağlık sektörü üzerinden ne çevirdiğini bir türlü anlamak istemediler. Biz anlattık. Elbette anlayanlar oldu. Anlayan sanatçılar oldu. Olmayanlar oldu. Şimdi bakıyorum, bakın tek tek isimlerini biliyorum. Olmayan sanatçıların isimlerini tek tek biliyorum. Allah'a şükürler olsun. Hiç kimsesinde, hiçbirisinde bir şey olmadı. Ve olmayacak anlamına gelmez. Dediğim gibi sağ salim insanlar, sağlıklı insanlar da kalp krizi geçirebilir. Ama bizim çırpınışımız, bizim mücadelemiz o malum süreçten sonra olup bitenlerin bilimsel bir çalışmayla ortaya konulması ülkemizde yapmıyorlar, yapamıyorlar. Aman işte siz de böyle yapıyorsunuz. Aman bilimsel çalışma yok. Ya veriyorum işte ABD Hastalık Kontrol ve Önleme Merkezi'nin verilerini veriyorum. Girsen de bak. O yüzden bakın durum çok kritik bir noktaya gidiyor. Burada size söyleyemeyeceğim kadar tehdit ve tehlikeler var. Bunları yurt dışında çok daha marjinal bir şekilde, özgür bir şekilde söyleyenler var. Çok daha korkutucu, ürkütücü şeyler söyleyenler var. Ama biz milleti asla korkutmak, ürkütmek istemiyoruz. O yüzden diyoruz ki devlet böyle bir şey yapıldı. Bu doktorlar bunu tavsiye etti. Gelin bunun sonuçlarını ortadan kaldırabilecek tedavi yöntemlerini arayalım. Tedaviyi hep beraber bulalım. Çalışmaları bilim insanları yapsın ve dolayısıyla bunun bir önlemi alınacaksa, alınabiliyorsa alsınlar. Yoksa böyle her zaman efendim kalp krizi geçirdi, şu oldu, bu oldu diyerek bu ölümleri lütfen normalleştirmeyelim. Değerli dostlar, bugünlük de bu kadar. Bir dahaki sohbette, analizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.